Ağır Sağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde 18 tane egzersiz göstereceğim. Bu egzersizlerin tamamı ev imkanlarıyla yapılabilecek. Hiçbiri için dumbbell'a, kettlebell'e veya herhangi bir direnç bandına vesaire ihtiyacınız yok. Birçoğu zaten sadece yer çekimiyle yapılabiliyor ve hepsi birbirinden güzel egzersizler. Şimdi egzersizleri sırasıyla kas gruplarına göre göstereceğim. Ne kadar yapmanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini, püf noktalarını vesaire de sesli olarak kaydedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, herhangi bir antrenmandan önce nabzımızı yükseltmemiz, eklemlerimizi hazırlamamız çok faydalı. Bu yüzden ben burada high knees ve jumping jack egzersizleriyle ısınıyorum. Tabii ki tüm egzersizlerden önce de böyle birkaç tekrar bir ısınma aşaması yapsak iyi olur. Öncelikle omuz kaslarıyla başlıyorum hareketleri göstermeye. İlk hareketimiz handstand pozisyonunda statik bekleme. Statik beklememiz bu harekette baya baya iyi bir deltoid kası geliştiricisi olacaktır. Burada gördüğünüz gibi pres yapmaya da çalışabilirsiniz fakat bu tehlikeli de olabilir. Statik bekleme zaten bayağı iyi bir şekilde 1 dakika, 1,5 dakika beklerseniz omuzlarınızı çok verimli şekilde çalıştıracaktır. İkinci hareketimiz özellikle sırtımızın üst tarafındaki, omuzumuzun arka tarafındaki rotator cuff kaslarını, posterior deltoid'i verimli bir şekilde çalıştırabilecek izometrik bir egzersiz. Wall Angel diyoruz buna. Bu egzersiz rehabilitasyon amacıyla da kullanılan bir egzersiz. Kesinlikle çok zor bir hareket. Püf noktası şu. Burada amacımız belimizin altında çok bir boşluk bırakmamaya çalışmak. Eğer kalçanızı kaydırıyorsanız bu hareket çok basit gelecektir. Yani Furkan neden bu hareketi bize öneriyor ki diyebilirsiniz. Fakat sırtınızı yapıştırmaya çalıştığınız zaman, yani o doğal boşluk kadar bıraktığınız zaman hareket bayağı zorlayıcı olacaktır. Üçüncü hareketimiz lateral pozisyonda omuzumuzda statik bekleme yapmak. Burada dumbbell'ımız olmadığını varsayıyorum ve herhangi bir objeyi de böyle dumbbell gibi yukarı indir kaldır yapamayız. Fakat bir ağırlığı belli bir süre beklettiğiniz zaman bayağı verimli bir lateral deltoid hareketi olacağından emin olabilirsiniz.
Activate the hard face.
Strongman'deki front hold hareketine benziyor. Yan tarafta böyle tutabilirsiniz. İtiş egzersizlerine geçiyorum. Yani göğüs kasları, triceps kasları, omuz, ön omuz kasları. Tabii ki ilk hareketimiz en verimlisi şınav. Oldukça faydalı bir hareket. Ben bu şekilde ellerimi birazcık yerden yükselttim. Bu da şınav barı gibi bir vazife görmesi için. Böylece daha fazla göğüslerimi esneterek bu hareketten daha fazla verim alabilirim.
Sıradaki hareketimiz tek kolla one arm push up. Zaten klasik hareketleri bildiğinizi düşünüyorum birçoğunuzun. Bu hareket antrenmana biraz çeşitlilik kazandırmak için 5 tekrar yapmaya hedefleyebilirsiniz. 5 tekrar yaptırdıktan sonra bunu setlere dökebilirsiniz. Uzun zamandır yapmadığım için ben bile bayağı zorlandım bu egzersizde 3 set 5 tekrar yaparken. Bu hareketteki püf noktamız tabii ayaklarımızı normal omuz genişliğinden birazcık açmak. Yoksa dengede kalmamız mümkün olmayacaktır. Ve bugün göstereceğim son pres egzersizi ayaklarımızı kaldırdığımız leg elevated push up. Burada hareketi biraz daha zorlamış oluyoruz ve göğüslerimizin üst tarafına daha iyi yoğunlaşabiliyoruz. Çok küçük bir fark olsa da. Şınav modeli çok temel bir itiş modeli olduğu için diğer şınav varyasyonlarını da böyle bir vücut ağırlığı programı yapıp çeşitlendirebilirsiniz. Çekişlere geldiğimiz zaman, yani sırt kaslarımızı ve bisepslerimizi çalıştırmaya geldiğimiz zaman evde ekipmansız çok fazla alternatifimiz yok. Örneğin ben burada inverted row yapıyorum masada. Bunu nasıl zorlaştırabilirsiniz? Belki sırtınızda bir ağırlıkla, çantanın içine birkaç ağır kitap koyarak bunu yapabilirsiniz. Fakat dikkatli olun. Ben burada mesela ayaklarımı da yerden keserek bir miktar daha egzersizi zorlaştırdım. Bu egzersiz de şınav gibi güzel bir çekiş egzersizidir. Şınav ne kadar faydalıysa itişte, bu da çekişte o kadar verimli olacaktır. Sırt kaslarımız için ikinci egzersizimiz Prone Cobra. Bu egzersizde romboidlerimizi, belimizin alt kısmını, trapezlerimizi verimli bir şekilde çalıştırıyoruz. Tabii ki çok ileri seviye bir egzersiz olduğunu söyleyemem. Fakat set ve tekrar sayısını artırarak, kasılma süresini artırarak ileri seviye haline de getirebilirsiniz. Üçüncü egzersizimiz oldukça garip gelecektir. Fakat hiçbir ekipman yoksa yapılacak güzel bir çekiş egzersizi. Burada dikkat ettiğiniz şey arkadaşlar, tıpkı spor salonunda insanların straight arm pull down yaptığı gibi kendinizi çekmeniz. Burada kalçamla kendimi itmiyorum. Diğer elimden destek alıyorum. Tek kolumla vücudumu çekmeye çalışıyorum. Biraz garip ama alıştığınız zaman verimli olduğunu göreceksiniz. Bacak grubuna geçtiğimiz zaman kalçamızı ve quadricepslerimizi çalıştıracağımız güzel bir hareket Bulgarian Split Squat. Ben kendimi birazcık yükselttim ki daha fazla gerilme elde edeyim, daha fazla stretch elde edeyim diye. Omuzlarımla, kollarımla yaptığım garip şeyler de aslında tamamen dengeyi sağlamak için aslında pek garip bir şey değil.
Sıradaki egzersizimiz squat ama bu squat'ı biraz farklı yapacağız. Sıçrayarak yapacağız. Sıçramamızdaki mantık daha fazla güç üretmek tabii ki. Vücut ağırlığıyla squat çok zorlayıcı olmayacaktır. Fakat jump squat faydalı olacaktır. Tıpkı bunun gibi komando dansı da denilebilen bu jumping lunge egzersizi. Bu egzersizi squatla beraber süreye karşı yapabilirsiniz. Örneğin 30 saniyeden 3 set yapmanız baya baya can sıkıcı olacaktır. Bir diğer bacak egzersizimiz hamstring kaslarımızı atlamamamız için tek bacakla Romanian deadlift. Burada kalçamızı ve bacaklarımızı esnetiyoruz, hamstringlerimizi. Yanlış yapabileceğimiz şey ne? Dizlerimizi öne sürmek. Tıpkı deadlift hatalarındaki gibi. Fakat dizlerimizi öne sürmeden yaptığımız zaman hem hamstringlerimizi güzel çalıştıracaktır hem de vücudumuzun denge ve motor becerilerini geliştirecektir. İzole egzersizlere geldik. Sırada triceps egzersizi var. Bu bayağı verimli bir hareket. Özellikle street workout antrenmanlarında görebileceğiniz çok faydalı bir hareket. Bayağı bayağı triceps için şınav diyebiliriz. Masaya dayanarak yaptım ben burada bunu. Yerde de pekala yapılabilir. Fakat bu şekilde daha konforlu olacaktır. Tıpkı ağırlıkla yaptığımız gibi 10 tekrar 15 tekrar bayağı verimli olacaktır. Bisepslerimiz içinse curl yapabiliriz. Fakat ağırlığımız yok. Nasıl yapacağız? Çantanın içerisine belli başlı ağırlık ekleyerek yapabiliriz. Tıpkı lateral raise'de yaptığımız gibi statik bekleterek de biceps kaslarımızı verimli şekilde çalışabiliriz. Yani bu süreci 40-50 saniye 1 dakika yaptığımızda oldukça faydalı bir şekilde peak contraction aşamasında bisepsi tutacağız. Core bölgesine döndüğümüz zaman burada bir advanced leg raise görüyoruz. Yani bacaklarımızı sadece toplamıyoruz, aynı zamanda kalçamızı da yerden keserek bir itme hareketi uyguluyoruz. Bu vesileyle karın kaslarımızı verimli şekilde çalışabiliriz. Sıradaki hareketimiz side plank. Side plank'te statik bir şekilde oblik kaslarımızı çalışıyoruz. Bu hareket hem rehabilitasyon için hem de core bölgemizin gelişmesi için, 3 boyutlu gelişmesi için çok verimli bir hareket. Muhakkak programımıza ekleyelim. Son olarak core bölgemizi 3 boyutlu çalıştırmak adına böyle değişik bir Superman varyasyonu yapıyoruz. Burada dizimiz yerde olsaydı, dirseklerimiz yerde olsaydı nispeten kolayca yapabilirdik. Fakat bu varyasyonu bayağı zorlayacaktır sizi ve core bölgenizi verimli bir şekilde çalışmanıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, egzersizlerimiz bu şekilde. Hepsinin yanında kaç set kaç tekrar olacağı yazıyor. Farklı egzersizlerle beraber veya evinizdeki ekipmanlarla beraber bizim dumbbell videomuzu da izleyerek kendinize farklı antrenmanlar çıkarabilirsiniz. Daha fazla egzersiz görmek için aşağıdaki linkleri takip edin. Çok fazla ev antrenmanı videomuz var. Dumbbell'lı veya vücut ağırlığıyla yapılabilen kardiyolar var. Bunları da incelemeyi unutmayın.